Almanya'da federal hükümetin bir Ocak'tan itibaren yürürlüğe koymaya hazırlandığı vatandaşlık parası uygulamasına muhalefet partisi Hristiyan Demokrat Birliği'nin lideri Friedrich Merz sert tepki gösterdi. Merz, uygulamanın devleti paternalist bir yapıya dönüştüreceğini savundu. Twitter hesabından açıklama yapan Merz, uygulamanın yürürlüğe girmesi halinde kendisinden sorumlu olan vatandaşın giderek yardım alan vatandaşa dönüşeceği değerlendirmesinde bulundu. Merz, söz konusu reformda kişisel sorumluluğun değil, önce alan ve aldığının bir kısmını geri veren paternalist devlet anlayışının ön planda olduğunu söyledi. Merz'in açıklamalarına federal hükümetin büyük ortağı Sosyal Demokrat Parti'den tepki geldi. Çalışma Bakanı Hubertus Heil, Merz'e egoizm suçlamasında bulunarak Merz kişisel sorumluluktan ne anlıyor? Onun sloganı kendisini düşünen herkesin başkalarını da düşünmüş olacağı yönünde dedi. Heil, vatandaşlık parasıyla amaçladığımız zaruri duruma düşenlerin güvenilir bir şekilde güvenceye alınmaları dedi. Almanya Başbakanı Scholz ise Hristiyan Birlik Partilerinin engellenmesine karşın uygulamanın bir Ocak'tan itibaren yürürlüğe gireceği konusunda iyimser olduğunu açıkladı. Berlin'de yapılan parti toplantısında konuşan Scholz, Federal Meclis ve Eyalet Temsilcileri Meclisi'nde yeterli çoğunluğa ulaşılabileceğinden emin olduğunu söyledi. Uygulamanın yürürlüğe girebilmesi için Federal Meclis'in ardından Eyalet Temsilcileri Meclisi'nin de onayı gerekiyor. Ancak Eyalet Temsilciler Meclisi'ndeki sandalye dağılımı hükümetin tasarının geçmesi için gerekli oy sayısına ulaşamayabileceğine işaret ediyor. C D U yasa tasarısının Federal Meclis'ten geçmesi halinde Eyalet Temsilcileri Meclisi'nde veto edeceklerini açıklamıştı. Yasa tasarısı ilk aşamada on Kasım'da Federal Meclis'te oylamaya sunulacak.